Kuşak çatışması siyaset içinde geçerli mi? X kuşağı Z kuşağı hakkında, Z kuşağı X kuşağı hakkında bakın neler söyledi. Sizce Z kuşağı oy kullanmalı mı?
Bence kullansın. Yani onlar da büyüyor bizim gibi, değil mi?
Pe- Peki kullanırsa nasıl olur?
Ee, bence kullanırsa hani oylar daha çok yüksek olur. Hani ne istedikleri belli olur, değil mi?
X kuşağı oy kullanmalı mı?
Bence kullanmamalı.
Neden?
Şimdi ben etrafa baktığımda görüyorum ki ileri doğru değil geriye doğru gidiyoruz. İleri nesilde çok ileri gidebileceğini zannetmiyorum. Ben de gidemiyorum çünkü ileri doğru.
Z kuşağı teknolojik olarak bayağı bir, yani internette teknolojik olarak bayağı bizden iyiler. Ee, bilgi anlamında veya kitap okuma anlamında çok geriler. Örnek yani şu an benim okula giden çocuklarım var, ilkokul, ortaokul. Bunların zamanının tamamı telefonda geçiyor. Yani doğru bir karar vereceklerini zannetmiyorum. O yüzden oy kullanmaları yani aslında e, normalde hakları ama ne kadar doğru kullanırlar orası tartışılır.
Hayır, kullanmamalı bence. Bilinçli kararlar verebildiklerini düşünemiyorum onların. Hepsi yani çok saçma kararlar veriyorlar. O yüzden oy vermelerine hiç gerek yok.
Kullanmalı. Genç nesil iyi olur tabii. Hepsinin aklı başında değil mi?
Sence X kuşağı oy kullanmalı mı?
Bence kullanmamalı.
Kesinlikle kullanmalı. Çünkü internet falan e, iletişim organları çok geliştiği için olayları daha iyi tartabiliyorlar. Kesinlikle kullanmalı.
Peki kullanırsa nasıl olur?
Gerçekten daha kapsamlı araştırıyorlar. Ben on beş yaşındaki kızımdan biliyorum. Herhangi bir konu üzerinde gayet güzel araştırıyor, bir sürü bilgiye ulaşıyor. Kesinlikle gayet güzel tartarlar olayları.
Kafası eski olanlar kullanmamalı bence. Eski kafalı olanlar kullanmamalı. Yani ülkenin daha iyi gelişmesi için bence. Yani daha iyi bir yerlere gelebilmesi için kullanmamaları lazım.
Yani ehliyeti olan herkes on sekiz yaşını geçmiş. Aklı başında olan herkes oy kullanmalı. Bu gençler kadar araştırıp öğrenmeyi bilmedikleri için onları kendi gözünde daha cahil olarak görüyorlar. Teknoloji genci. Bence onlar daha ehliyet sahibi. Bence altmış yaş üstü, hatta bence okuma yazması olmayan insanların oy kullanmaması lazım. Şu an oy kullanma hakları var. Yani okuma yazma e, bilmeyen insan oy kullanabiliyorsa bence Z kuşağı da kullanabilir yani. Çok büyük bir devrim olur bence.
Evet, kullanmalı tabii ki de. Hani eğer on sekiz yaşını geçtiğimizde bize bu hak tanınmışsa bunun X'i, Z'si, Y'si yoktur. Zaten bu tip kuşak ayrımları da insanları ayrıştırıyor. Bundan dolayı herhangi bir şekilde ayrım olmadan X'i, Z'si, Y'si herkes oy kullanabilmeli.
Tabii ki kullanmalı. Ya her şeyi onlar değiştirecek zaten.
Kullanmalı.
Kullanmamalı. Çünkü bilmiyor, daha geçmişi bilmiyor. Geçmişi bilmediği için biz yaşadık, geçmişi de yaşadık. Bence kullanmamalı. Şöyle diyeyim, şimdi Z kuşağı diye bir şey yok esasında da millet böyle bir şey çıkarttı Z kuşağı diye. Z kuşağı dedikleri yani yokluk görmemiş insanlar yani.
Yokluk görmemiş, babası bakıyor yani. Benim de var, yetişkin oğlum var. Adam çalışmıyor yani. Yokluk diye bir şey yok. Onlar için sorun yok yani.
X kuşağı oy kullanmalı mı?
Bence kullanmalı çünkü hani e, yenilikçi ve kalkınma yapabilmemiz için gayet de güzel bir örnek. Hani üstüne bir de bizim X kuşağının hani fazlasıyla akılcı olduğunu düşünüyorum. doksanlardan sonra zaten büyük bir gelişme oldu ama onun üstüne de gelişme olabilir. Mesela hani ekonomi şu anda bayağı kötü. <laughs> Bunu mesela doksanlardan sonraki doğan insanların falan bayağı yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Hani onların fazlasıyla akıl erdem sahibi olduğunu biliyorum ve onların hani yenilikçi olacağını da biliyorum.
Tabii ki kullanmalı. Çok güzel olur. Belki onlar daha güzel farkına varır her şeyin.
Kullanmalı. Türkiye'mizin geleceği için oy kullanalım. Hep birlikte birlik olalım. Hep beraber oyumuzu kullanalım. Herkese söylüyorum, oyunuzu kullanın arkadaşlar.